120 araçlık otoparkımız var burada. Burası konferans salonumuz. Bir büyük, üç tane küçük içinde salonumuz var. Bir 6 kişilik, üç tane. Karşıda tenis kortumuz ve basket sahası sahamız var. Tam başlıyor odalarımız. Bu binada 72 tane odamız var. Bunlar Fransız balkon.
72 oda.
72 oda, 2 kat, 36 36. Fransız balkon şeklinde bu odalarımız. Metrekare olarak diğerlerinden farkı yok. Sadece tek farkı diğerleri müstakil bungalov şeklinde. Bahçe odaları diye geçiyor bunlar. Burası artı 18 havuzumuz. Sadece yetişkinler kullanabiliyor. Bu odalarımız da bahçe odalarımız. Club odalar diye geçiyor. Bina yok herhalde.
Ya evet, bunlar da var. Ha, bina da vardı çok büyük.
Bizim hiç binamız yok. O da bir asansör var. İki katlı zaten bina. Onun dışında 290 tane oda böyle. Dağılmış şekilde arazi.
290 oda mı? Yani
290 tane burada var oda. 72 tane de binada.
evet.
362 toplam.
Bu evlerin her biri bir oda olarak sayılmıyor herhalde, değil mi?
Mesela şöyle blok göstereyim ben size. Mesela bu blokta 4 tane oda var. Yani iki tane şu sağ kapıda, ikisi sol kapıda.
Evet. Evet.
İlk dış kapı o, içeride iki kapı ayrılıyor. İki tane de içeride kapı var.
Ücretleri daha mı yüksek peki bunların normalde?
Bunlar o ana binadan daha yüksek fiyatı satılıyor. Bunlar müstakil bungalov diye satılıyor. Bunlar balkonlu çünkü. Böyle büyük balkonları var. Masa sandalye atıyorlar.
Evet.
Onun dışında mesela kullanım alanlarına daha yakın bunlar. Öbürleri ana bina biraz uzakta kalıyor ya. Misafir yürümek zorunda kalıyor. Burada mesela otelin merkezi burası. Shopping Center diye geçiyor. İçinde outletler var. Ön tarafında havuz var. Pastane, aqua park, snack bar, restoran falan. Bütün kullanım alanları otelin merkezi burası olduğu için bunlar oraya da çok daha yakın. Yürüme mesafesi. Diğer yukarıdakiler biraz uzakta kalıyor. Biz uzakta kalan misafirlerimize genelde shuttle yardımcı olmaya çalışıyoruz devriye olarak. Bu araçlardan biri gezmeye çalışıyor. Eğer giriş çıkışımız yoksa, valiz taşımıyorsak, o an işimiz yoksa misafirleri taşımaya çalışıyoruz. Burası havuzumuzun arka tarafı.
Nasıl bir işlem? İsmi ne var? Aa, nereden geliyorsun?
Aqua parkımız böyle.
Yüzme biliyor musun?
Birazdan geçeceğiz yanından, denizi göstereyim ben.
Hadi o zaman. Sağ, sağ, çok iyi adam, sağ, maşallah. Sağ,
Burası alakartlarımız. Alakart restoranlarımız. Sağda gördüğünüz yer Altınkum zaten. Altınkum manzaralı.
120 metre uzunluğunda bir tane plajımız var. Gece kulübümüz var burada, diskomuz. İki tane de iskelemiz var. Bu şekilde bu taraf disco. Burası iskele. Oradaki private iskele, özel iskele. Böyle de uzun bir plajımız var. Bura gece 11'den 2'ye kadar açık. Burada 4 tane böyle alakartımız var. Yan yana. Şimdi ana restoranın önünden geçeceğiz. Ya burada bu araçlar olmazsa iş imkansız gibi bir şey.
Phoenix, where you from? Phoenix, Germany, Deutschland, Phoenix! All right, Fanta, Fanta, and Fanta,
Pardon. Teşekkürler. Burası normal gözleme standımız.
Fanta,
Buranın sol tarafı ana havuza ve havuzlara çıkıyor. Sağ tarafta ana restorana çıkıyor.
Fanta, Cola, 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 Fanta,
Böyle. Burası ana restoranımız. Burası havuz başına gidiyor.
Fanta,
Burası amfitiyatromuz.
and Cola,
Otelde 32 tane de böyle dışarı Amerikan Parkside kaplama odalarımız var. Bunlar en büyük odalar. Family diye geçiyor. Aile odası. 1+1 ya da 2+1 ev şeklinde odalar. Bunlar denize, sahile yani restorana, ana havuza, bütün kullanım alanlarına en yakın odalar bunlar. Ama biraz sayısı az işte, 32 tane.
All right, what's your name, please? Grace, where from? All right, all right, all right, all right. Can you come a little bit? Get close. Let's start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fanta! And Fanta! Fanta! Right.
Osman müdürüm aslen nereli? Onu bilmiyorum. Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol abi. Orayı koyayım.
Sağ olun.
Şurayı çek.
Yeter orası, bir şey olmaz.